Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yeni yamada peynirle, yani peynir falan yapılacaktı. Onun için ne gerekiyor? İneğimiz yok tabi, inek alacağız bir. İnek alalım şuradan. Büyük araçlar iki tane taşıyor diye biliyorum. Bir bundan alalım, bir bundan. İki inek alalım. Yem su otomatik onlarda da ineklerimizi aracımızı yükleyelim, araçla götürelim hemen abi, saralım. Çünkü şu an bize şey lazım, peynir yapmamız lazım. Peynir demişim pardon, peynir yapmak için süt lazım abi. Hazırda süt durması lazım. Bu araç 4 tane mi inek alıyor, ben mi yanlış hatırlıyorum? Deneyelim, bir tane daha alsa tamam. Beyaz alalım. Beyaz sevmiyorum. Bunu da atalım. Bu arada dostlar desteklemek istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olup video like atarsanız çok güzel olur. Evet, 4 tane geliyormuş. Video like atarsanız çok güzel olur. Çok sevinirim. Biliyorsunuz biraz hızlı şu an ilerleme kaydediyoruz. Sizlerin sayesinde desteklemek için bir like atmanız yeterlidir. İneğimizi de alalım. Gel lan buraya. Tamam. İnek için gerekli malzemeler. Koyalım abi boşluğa. Süt bidonu. Süt bidonu bir tane almayacağız abi. Sütlerimizi satmayacağız çünkü. Olabildiğince sütümüz olsun. Bir tane kova olsun yanımızda. Şuradan aletlerden bir tane kova alalım sağmak için. Ve süt kovası 1, 2, 4 inek var. 4 tane süt kovası alalım. 500. Vereceğiz para. Yapacak hiçbir şey yok çünkü geleceğe yatırım yapıyoruz. Geleceğe yatırım ne diye sorarsanız peynir yapmanın falan ücretini bilmiyorum şu an. Ne kadar ücret olur, ne kadar olmaz. O yüzden şimdi yapmamız gereken bizim sadece olabildiğince yüksek şekilde süt üretmemiz. Belki yine ben daha sonra çoğaltırım biraz daha. Şu anlık 4 tane ile başlayalım. Zaten 4 tane götürebiliyor ağaç. Bacaklarını oraya koyabiliyoruz mu? Koyuyormuş. Çok güzel. Bu arada domuzcuklarımız büyüyor ha. Bakar mısın şuna? Zamanı yaklaştı bunların da. Şu an güncellemenin gelmesini bekliyorum bunları kesmek için. Kesmek derken öldürmek işte, anladığınız herhalde. Sonra kafasına bir tane mermiyi <gasps> dik dik sıkacağız abi. Son bir tane kovamız kaldı, onu da alalım. Bunların yemleri var zaten. Bakayım var mı? Dur bir yavruşum, dur çocuğum dur. Var abi, yemleri var, daha yemlerine karışmıyoruz. O yüzden gidelim hemen. Çiftliğimize gidelim hızlı bir şekilde.
Böyle gitmiyor. Geç böyle daha güzel gidiyor. 4 tane ineğimiz var. 4 bidon sütümüz. O ağaç kim koydu oraya ya? 4 ineğimiz var. 4 inekten 4 kova süt biriktirmemiz biraz zor olabilir. O yüzden ineği çoğaltabiliriz. Biliyorsunuz bir sonraki yamada güncellemede şeyler Nisan yamasında gelmiyor ama sonraki yamalarda hani oyun ileriye dönük yama yapıyor. Yani aydan aya yaması olacak ve Mayıs veyahut da Haziran tam olarak hatırlamıyorum ama ikisinden birisinde. Oğlum horoz nereden çıktı lan oraya? Abi benim civcivler büyümüş, tavuk horoz olmuş. Oha. Lan ben bunları civciv saldıydım buraya. Aga be. Vallahi civcivlerimiz büyümüş, tavuk olmuşlar. Bu araç girmiyor buraya. Girmesi lazım. Böyle bir saçmalık olmaz. Ben bu aracı buraya sokarım abi. Niye sokamayayım? Yani bu kadar da yeter. Buna da razıyım ben. Dur lan, kapısı kapalı inşallah. Aga be. Cidden civcivlerimiz büyümüş, tavuk olmuşlar bir de. Tavuk olup yumurtlamışlar lan bir de. Oğlum bu ok nasıl bıraktınız oraya lan? Manyak herifler. Aga be. Vallahi çok duygulandım lan şu an. Sen de in aşağıya. Dur. Sen de in, sen de in. Oğlum inek tepeyi indir lan. O nasıl oldu lan? İnek kardeş. İnek kardeş lütfen aşağı iner misin? Nasıl olacak bu şimdi? Hah, İn aşağı gel. Arabayı boşalt diyor. Hayret bir şeysin ya. Lan inek. Tamamlayalım şunları bari de. Hızlı boşaltalım şurayı. İnek. Şşş. Civciv mi çıktı yine lan? Bu yine nasıl alacağız burada? Hayret bir şey arkadaş ya. Gel.
Arkadaş inek bildiğin tepeye çıktı abi. Hayret bir şey. Niye koyamıyorsan koyalım. İstesek oraya o ineği çıkaramayız biz. İyi böğürdür anasını satayım orada. Biz mi dedik sana oraya çık diye. Geldiği koyacağımız yere geliyor. Kafasını düğümünü. Bunları koyduk, çok güzel. Bir at verelim. Güneyi nasıl indireceğiz ya? Hayret bir şey ya. Ha, civciv çıkmış gene. Lan arkadaş hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey. İnek. İne oğlum aşağı lan. Nasıl manyaksın sen lan? Nasıl indirebiliriz onu? Kafa sallayıp duruyor bir de, hayret bir şeysin ya. Ne yapsam iner mi ki? Aa düştü vallahi. Gel lan buraya. Hale bak ya. Bizimki de hemen dışarı çıkmamış şimdi. Hemen. Hiç vakit kaybetmeyin, gel. Şimdi kaybol. Buranın biraz temizlenmesi gerekiyor. Bu arada civciv yere çıkmış. Civciv şuradan çıktı abi. Tavuklar civcivdi. Yok. Bunlar civcivdi. Tavuk oldu. Tavuklar şimdi civciv oldu. Yok lan. Tavuklar civciv yaptı şimdi. Horoz da olmuş içinden. İyi para. 8-10 tane vardı. Kalan 3-4 tane. Orada 3 tane yumurta koymuşlar. Güzel yumurtasınlar abi. Yumurta işimize gelir bizim. Şu kapısını kapatalım abi temizden. Şimdi ineklerimizin yemini ve suyunu bakalım. Kontrol edelim. Dolduysa dolduralım. 100 dolar doldurmuş olduk onu da o sayede. Burayı büyük ihtimalle yıkabiliriz. Tahtaları alacağız. Buraya güzel kümeslerimizi yapalım abi biz. Olmuyor abi. Burası engelli. Şuraya ne yapalım buraya? Büyük boy var. Orta boy var ve Küçük boy premium var. Aslında premium olabilir. Ön kapısı güzel. İçine yumurta toplaması fena değil. Ama şu da güzel. Büyük boy tavuk yumurta. Büyük boy olan. Bunun yumurta toplaması kolay. Ama içini temizlemesi zor. Biz bunu yapalım abi. Yemliklerini de ayarlayalım. Tamam, temiz. Gayet güzel oldu ve içi hala bilindiği gibi pislik dolu abi. Keşke daha önce bunları temizleseydik. Temizleyip de yapsaydık. Bunları böyle temizleyerek sizi bekletmek istemiyorum. Ben bunları videoda yapabilirim. Temizleyebilirim. Güncelleme daha gelmedi. Bu video buraya kadar olsun abi. Bir sonraki güncelleme ben şuraya biraz temizleyeyim. Bir sonraki videoya kadar temizleyeyim. İneklerimizden süt sağalım. Ya şu inekler süt veriyor mu ki? Merak ettim. Bir kova çıkar mı birinden? Dur. Varmış lan. Bunları sağalım biz, ne yapalım? Oh. Daha çim biçme makinesini buraya getireceğiz. Bu daha çimleri biçeceğiz. İşimiz çok. Tamam, süt yoksa bırak. Ups. Doldur. Gel. Sen bir, sen iki. Ver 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 ver. Tamam. Bağırma. Sanki canını aldık. Pardon. Kaç yanlış basınca yanıyoruz? Son bir inek kaldı. Acaba hangi inek o inek? Bunu nereden anlıyoruz ki acaba? İneğin sütünü olup olmadığını. Şöyle süt açtı. Son basacağız. Bitti. Diyorum canım. Bu ayarlandı. 1 2 3. Şu inek sağlayacak herhalde. Nereden anlıyoruz abi? Evet, damarlı bu biraz daha. Neyse şu o zaman. Bu değil. Neyse şu o zaman. Bunu nasıl anlayacağız lan? İneklerin sağlıp sağlamadığını onu düşünemedim ben şu an. Tamam. Tamam, bağırma tamam.
Bu ne lan? Ha, cici varmış. Hı. Ne güzel diyor. Canlı diyeyim. O bir kostümümüz oldu sayılır. Videomuz buraya kadar. Bir sonraki video ben buraları temizleyeyim. Tavuk kümesimize tavuğu dolduracağız çünkü yumurta satacağız Fast Food'a. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bu aradaki Nisan ayı güncellemesi var. Mayıs var, Haziran var. Bildiğim kadarıyla Haziran güncellemesinde domuzlar çiftleştirebiliyoruz. Nisan'dakileri söylemiştim. Mayıs, Haziran'da bir de şey de vardı. At falan da geliyordu. Bir sonraki yamada tahminimce Nisan değil Mayıs yamasında demiryolu aktif olacak. Demiryolunda bir şeyler taşıyabileceğiz. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz.